Bugün tavuklarımıza yem su verecektim. İlk kere video çekmeye çalıştım, olmadı. Şunlar yüzünden şunlar. Evet arkadaşlar, şöyle çayımız döküldü, topladım. Şu Hasan'ımız videomuzu kapattı. Yani tabletin üstüne bastı sağ olsun. Dayımız. Arkadaşlar 2 saattir bisiklet kapağı yapmaya çalışıyordum. Olmadı, bakın dayımız hastalıktan bu yırttı. Bir tane kalmıştı zaten. Ha, yem nasıl sırayı? Aferin. Suçlu suçunu bilir. Nasıl götüreceğiz? Gene yırtılırsa. Evet arkadaşlar. Bir elimi altına koydum. <laughs> İki elim var. Bir parmaklarımla kamera tutuyorum. Öbür kolumu şeyde tutuyorum. Keşke bir tane kameramız olsa. Kamera aldım arkadaşlar. Ama olmadı, çekemedik, şey yapamadık. Lan Coşkun. Hemen çıkıyor. Sağ olsun. Arkadaşlar ben vereyim, devam ettiririm. Evet arkadaşlar, verdik Coşkun. Coşkun babamız içeri girmesini bekleyeceğiz. Lan pislik. Böyle arkadaşlar. Böyle. Böyle. Evet arkadaşlar. Akşam video çektim, onu da atmadım. Arkadaşlar tavuklara 2 gün bir seriye kattım arkadaşlar. Gaziantep'e vardım geldim. Evet arkadaşlar, Coşkun'u şöyle arkadaşlar kovalıyordum, sıraya geçsin. Şuranın üstüne çıktı. Buradan atladı. Sonra tekrar denedim. Babam gidince arkadaşlar şöyle çıktı oraya. Oradan bir havalandı seranın üstüne. Oradan da taş attım. Uçtu şu o şey arkadaşlar balkona. Sonra zaten vurdum, girdi. Arkadaşlar şuradan bak. İlk önce.